Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden 25 Mayıs ve saat 5, yani daha güneş bile doğmadı diyebiliriz. Şöyle çek isteyen bakayım. Şöyle bir çek bakayım, güneş doğmuş mu? Daha güneş doğmadı. Ortalıkta yok ve biz Yalova'ya kaçacağız. Bakalım hayırlısıyla bugün güzel bir Yalova'da ticaretimizi gerçekleştireceğiz. Tabii yol uzun. Erken kalkmak lazım, erken gitmek lazım. Güzel, güzel bir şekilde ticareti şey yapmak lazım.
Belgesel çekiyorsun sanki.
Şimdi İskender de yanında gelecek arkadaş. O da biraz bekle, şöyle alayım elime kamerayı. O da biraz konuşsun bakayım. Saat 4.30'da kalktın.
Vallahi ilk defadır bu kadar uzun yola gidiyoruz değil mi?
Yani motor için evet, motor almaya ilk defa bu kadar uzun yola gidiyoruz.
Aynen. İnşallah bu kaskla tekrar dönmeyiz.
<laughs> Kafama takarak geri dönmek istiyorum diyorsun.
Diyeceğim şu. <laughs> Aynen.
Dance, I'll dance. And if you don't, I'll dance anyway. Give peace a chance. Let the fear you have fall away. I've got my eye on you.
<laughs> Plaka yazmıyor. Moruk şimdi 05'te mi çekiyorsun?
Aynen.
Ha, konuş.
Aldığımız poğaçayı çok beğendiğini söylediler arkadaşlar.
Arkadaşlar yani aldığımız poğaça affedersin bok gibiydi ya.
Dance, I'll dance. And if you don't, I'll dance anyway. Give
İstanbul'dan Yalova'ya kadar geldik.
Biraz bağırarak konuş.
Alacağımız motor şu. Maalesef biraz hayal kırıklığına uğradık. Ama yok yok, şaka şaka.
<laughs>
Yol biraz uzundu. Uyuyamadık. Onur köşeyi kaptı. Ben uyuyamadım. Bakalım ne olacak. Şu an 1,5 kilometrelik bir yolumuz var. Yürüyeceğiz bakalım.
Aynen.
Ondan sonra motor alıp vapura atlayıp öyle İstanbul'a döneceğiz tekrardan.
Arkadaşlar biz isterseniz yavaştan inceleyelim. İstersen kamerayı bana ver. İstersen sen bir bak İskender, sen bir yorumlarını söyle.
Vallahi sağında solunda gel şurasında bir şey mi var? Yok, kirmiş diyor.
Bakayım. Aynen kir. Sen bir bak istersen.
Motor zaten sıfır şeyinde.
Aynen. Sen bir incele. Ondan sonra abim bir profesyonel bir inceleme yapsın. Sen bir düşüncelerini söyle bakalım. Senin bir görüş açın ne?
Bak sen hep kontrol ettiğin zaman şöyle yapıyorsun.
Senin...
Abi bunun furşu bozuk mu lan?
<laughs> Abi
Senin taklidini yapayım.
furş takım bozuk.
Sonra şey diyorsun.
<laughs>
Bana motorda fazla diyecek bir şey yok. Güzel bir fiyat alalım. Tek şeyimiz o.
Yani pazarlık yaptık ama bakalım pazarlık üstüne pazarlık Vahit abi kabul edebilecek mi?
Şurasında bir boya olabilir. Aynen.
Sana vereyim.
Aynaları vurmuş mu lan? Yok.
Arkadaşlar şimdi bu iş öyle göründüğü gibi kolay değil. Önce bir sigara yakmak lazım. Yakalım tabii ki.
Hoş geldin abi.
Siz de hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız? Bu siz yaşlar maşı ne kadar küçüksünüz lan.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Bir de bu işe girdiniz ha.
Aynen. Ya.
Çok güzel. Hadi siz bozmayın keyfinizi. Bak.
Bir bakalım ben şeylerine. Anahtar yanında değil mi abi? Abi düşmesi bakması yok zaten gördüğüm kadarıyla.
Ya olmaz kardeşim, ne diyorsun? Bak bütün etiketleri.
Sonra fark ettiler, fabrikasyon izleri, şeyleri
Fabrika çıkışındaki, bak sinyaldeki fabrika şeyle sargıları duruyor. Şurada görürsünüz.
Bir turlama şansımız var mı?
Benim arkamda olabilir. Çünkü ben birkaç kere başıma geldi bu sıkıntı.
Tamam.
Bin istediğin gibi gazlayayım ben dururuz. ABS'sine bakarsın, her şeye bakarsın.
Motor mu çaldı?
Hayır, düştü adam. Verdi gelilik motoru. Şuradan bir döneyim geleyim abi dedi, düştü.
Doğru.
Abi dedi ben almayacağım.
Abi aracı olmadı.
Şimdi ne olacak?
Sen bir anahtar tak abi.
Var mı yakında bir noter filan?
Yani?
Yakında noter var mı? Onur saat 11:20 geçiyor. Sen ona göre şey yap.
Zaten şunu düzgün tut oğlum ya.
12'de kapatacak. Düzgün düzgün.
Ha. Zaten 4'te vapur. 4'te kardeşim. Abi istedim. Abi dolansın ya. Sesle miydi az önce? Ben dedim herhalde boğazım için ne ara şey oldu. Abi yağ dolansın istersen bir. Şimdi.
Daha sabah beraber geldik, sıkıntı yok yani şey.
Yok şey olaraktan yani ilk başladığı zaman yağ dönüyor ya.
Bunlar ne çalışıyor. Yok be, bunlar hurafe.
Sen bir gazla abi istersen. Abi garanti belgeleri falan.
Onlar getirecek mi? Kitapçığı var mı yok. Faturası var, yedek anahtarı var, ruhsat var.
Tamam.
Garanti motor 31.12.2021 tescilli trafiğe çıkışlı.
Hı. Ya bir sene, iki sene olması gerekiyor aynen.
2 yıl daha garantili olması lazım.
Evet abi, satışı gerçekleştirdik. Şimdi Vahit abimize hayırlı olsun. Bir İnşallah abicim.
Kazasız belasız kullanın inşallah kardeşim.
Bir de güzel fotoğraf çek kanka şöyle.
Evet.
Eyvallah buraya benim için geldiğin için.
Daha güzel günlere, daha güzel zamanlara, hasatlara inşallah diyelim.
Tabi.
Aynen.
İstersen şöyle bir tur at, endamını görelim senin. Şöyle bir turla bakayım, mal boncuk mu? Tabi bir yağ bakımı gerekiyor. Motor bayağı bir yatmış. Bir sene, 1,5 sene yatmış diyebilirim.
Bunun ayakını nasıl indireceğiz?
İttir ileri doğru. İttir ittir bütün gücünle. Bütün gücünle oğlum, bütün gücünle. Tamam.
Bak şimdi motor sıfır ya, bir şey olmasın abi.
Yo yo. Bir şey olmaz. Senden bir zarar gelmez.
Rodajda kilometresi çok çok düşük. Fazla zorlamayacağım. Ondan dolayı bir tork düşüklüğü olabilir.
Hı.
Yani ona şey olmaz.
Sür bakalım şunun bir tadına bak.
Senin kafanı sikeyim.
Piyasada bundan bir tane daha var diyebilir miyim bilmiyorum. Kesin konuşmayayım. Ama gerçekten motor sıfır ayarında. Hani sıfır denilebilecek bir motor. 31 Aralık'ta çıkmış piyasaya. Yani bir günde 2022 modeli kaçırmış bu boncuk mal. Cumatla giyin gidelim.
Gidiyoruz.
Aynen.
Nerede kesilebilirsin, ne yapabilirsin?
Ticaret mi döndürür? Canım.
İskender'de biraz manzara izliyorsun galiba kankacığım.
Ya buradan sahile kadar yüzebilirim bence. Çünkü işte aşağı yukarı bir kilometre var. Biz sporcuyken
Evet.
5-7 kilometre falan yüzüyorduk. Yani menzil yetiyor o kadar. Hava atayım yani bu ara.
Siktir git amına.
Ya yüzerim lan, bir şey olmaz.
If you dance, I'll dance. And if you don't, I'll dance anyway. Give peace a chance. Let the fear you have fall away. I've got my eye on you.